Hayırlı günler arkadaşlar. Sukulentler. Hayırlı günler arkadaşlar. Sukulentler ve Kaktüsler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yılbaşı çiçeğinin ekimiyle ilgili video çekeceğim. Ee, bunun için ben şöyle toprağımı hazırladım. Toprağımı hazırladım ve e, yılbaşı çiçeğim benim şuradaydı. Çok güzel çiçek açtı. Hatta dibine döküldü çiçeği. Kendine besin olsun diye ben o çiçeği oradan almadım. Ama burada gelişemedi. Gelişemediği için ben e, bunun saksısını ve yerini değiştirmeye karar verdim. Ama bunun dibinde şöyle benim sukulent koymuşum ve sukulentler bebeklemiş. Bakın. Şöyle onları biraz ileriye alacağım. Bunun içinde bir sukulentlere bakın bebekletme videosu çekerim inşallah. Bu kurumuş olmamış. Şöyle ben onları çektikten sonra şöyle bakın kendi kendine bir tane köklenmiş ve çıkmış. Bunu ben hiç görmemiştim. Ee, şu şekilde ben şu şekilde köklerine de zarar vermeden yerinden çıkartmak istiyorum. Yani yalnız bayağı köklüymüş. Ee, bayağı köklü olduğu için de ben onu şöyle toprağa dökeceğim ve direkt alıp buraya koyacağım. Şöyle yapacağım ben. Şöyle. Bakın. Şurada dursun. Şöyle e, topraklarını dökmek istiyorum ben bunu. Çünkü zaten çok sağlıklı olmuş olsaydı şöyle dalı da kırıldı. Onu da yine bir köşesine ekerim. Çok sağlıklı olmuş olsaydı bu çiçeğim orada büyürdü. Ben şöyle Şöyle e, dibine de çok zarar vermek istemiyorum ama şöyle bakın arkadaşlar. Niyeyse kökler birbirini sarmış, dolamış. Herhalde toprağa çok sıkışık geldi. Böyle kendini açıp gelişip büyüyememiş. Ben şu şekilde buraya koyacağım ve e, ekerken tripodumu da alıp size bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben e, büyük ihtimalle bu çiçeği aldığım zaman e, küçük saksısından boşaltmamış olabilirim. Çünkü daha önceki videomda da ben size gösterdim. Biliyorsunuz ben e, çiçeklerimi pardon e, şu boyuttaki, şu kadar küçük boyuttaki saksılarda alıyorum. Büyük ihtimalle bunu kendi toprağıyla ekmişim ve bakın bunun kocaman olması gerekiyordu. Aslında çok arsız bir çiçek ama e, gelişememiş bakın. O yüzden ben şöyle çiçeğimin o çok da faydalı olmayan önceki topraklarını ayıracağım. Onu ayırdıktan sonra da sonra ekeceğim. Şimdi çiçeğimin kökünü ayırdım. Fakat e, bu saksının buna küçük geleceğini düşündüm. E, kompost toprağı ile zenginleştirilmiş saksının bir tane daha vardı. Çünkü e, sukulentler çok küçük köklü, aloe veralar çok küçük köklü bitkiler. Ama bunun e, köklerinin çok büyük olduğunu gördüm. Şöyle ben alayım ve koyayım. Çok büyük olduğunu gördüğüm için de ben e, bunu şu şekilde şu şekilde e, büyük saksıya ekmeye karar verdim. Arkadaşlar siz de bitkilerle uğraşın. E, şöyle bir küçük çiçeğimiz yine var biliyorsunuz. Onu da ayrıca ekeceğim. Onu koydum kenara. Şöyle ben toprak dökeyim biraz.
Ve şu çiçeğimi de şuraya ekmek istiyorum. Biliyorsunuz çiçeklerimizi ektikten bir gün sonra veya iki gün sonra su veriyoruz. Çünkü oldu ya köklerini yaraladıysak, köklerine zarar verdiysek çiçeğimizin bakteri, mantar, o tür bir şeyler kapmaması için e, suyunu sonradan veriyoruz. Ben öyle yapıyorum. Bunun da faydasını gördüm. E, size de tavsiyem bu yönde. Şöyle birazcık daha toprak dökeyim. Bakın. Şunu da ayağa dikiltmek istiyorum. Şunu ayağa dikiltmek istiyorum. Şöyle. Ve yılbaşı çiçeğimin ekimi bitti. Şöyle. Şu malzemelerimi de alayım. Şöyle yılbaşı çiçeğim hazır.